Evet, nasıl yani, hoş geldiniz. Önce ekran başındaki konuklara, daha sonra konuklara hoş geldiniz diyoruz.
Hoş geldiniz.
Sağ olsunlar. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Harika. Aramızda Kadir Has Üniversitesi Uluslararası Lojistik Kulübü var. Onlara hoş geldiniz diyelim. Soralım, lojistiğin anlamını bilir misiniz? Türkçesini?
Destek benim bildiğim. Askeri
Askeri anlamda destek. Sizinki nedir? Lojistik?
Müşterilerin ihtiyaçlarını karşılamak için üretim noktasından tüketim noktasına kadar planlama, destekleme.
Müşterilerin ihtiyaçlarını karşılamak için üretim noktasından tüketim noktasına kadar planlama, destek.
süreci planı.
Yani siz bir mal üretildikten tüketilene kadar hep o malın yanında devamlı oluyorsunuz. Gitti mi gidiyor mu, yendi mi yenmedi mi, ye onu ye onu, bak ye onu, biz onu üretilirken de yanındaydık diye. Peki güzel bir geleceğin bölümü diyebiliriz değil mi aslında lojistikçiler için? Diyebiliriz değil mi? Ha, diyebiliriz. Ha, siz öyle sanın. Evet. Peki. <laughs> Gelişim Üniversitesi. Evet.
Hoş geldiniz.
Gelişim Üniversitesi ve Kadir Has Üniversitesi bugünkü programımıza şahit olacaklar. Çok güzel konuklarımız var programımızda. Güz Sancısı filminin oyuncuları, 3 oyuncusu bugün bizlerle beraber olacak. Büyük bir binici, usta bir yarışçı Süleyman Aktı bizlerle beraber olacak. Askerden yeni döndü sevgili dostumuz Vatan Şaşmaz bizlerle beraber olacak. Ve Fox TV'nin haber spikerlerinden çok değerli bir isim Seda Uzun da, Özge, esas Özge Uzun adı.
Biz kendi aramızda Seda diyoruz.
Biz kendi adımızda, aramızda kendimiz diyoruz. Evet, kendi aramızda ona neden Seda diyoruz bilmiyoruz ama Seda diyoruz. Başlayalım yavaş yavaş. Başlayalım. Nasıl yani? Önce Güz Sancısı oyuncuları gelecek. Kısa bir ara, sonra kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Nasıl yani de birazdan o at yarışı deyince akla gelen ilk isimlerden. Sayısız at yarışı kazanmış, hipodromların efsane jokeyi, 45 yıllık imparator lakaplı jokey Süleyman Aktı. O tiyatrodan sinemaya geçerek Araf, Fırtına, Organize İşler, Büyük Yalan, Bütün Çocuklarım, Ölümsüz Aşk, Patron Kim, Hayat Bilgisi, Ayrılsak da Beraberiz isimli dizi ve sinema filmlerinden sonra son olarak halen yayınlanmakta olan Asi dizisinde izleyiciyle buluştu. 23 Ocak'ta sinemalarda gösterime girecek olan Güz Sancısı filmindeki Behçet rolüyle Murat Yildirim.
Ve onu daha çok dönem dizilerinde görüyoruz. Hatırla Sevgili, Aşkımızda Ölüm Var, Aşka Sürgün, son olarak da Aşk-ı Memnu dizisinde rol aldı. Canlandırdığı Elena rolüyle bir dönemi anlatan Güz Sancısı filminde de sinema izleyicisiyle buluşacak olan genç oyuncu Beren Saat. Ve yine Hatırla Sevgili dizisi, 0 Kilometre, Dol filmindeki oyunculuğuyla dikkatleri çeken, oyunculuk kariyerine son olarak Güz Sancısı filmindeki Nemika karakteri rolünü ekleyen Belçim Bilgin Erdoğan. O her Türk genci gibi vatani görevini yerine getirdikten sonra yeniden aramıza döndü. Onu daha çok sunucu olarak ekranlarda gördük. Oysa o aynı zamanda bir manken, bir yazar ve bir oyuncu. Vatan Şaşmaz. O bir haber spikeri. O dünyadaki meslektaşları gibi modern giyinmesine rağmen giyim tarzıyla gündeme geldi son haftalarda. İzleyenlerin beğenisini kazanan iyi bir ses tonuna, haberin önüne geçmeyen bir tavıra ve doğallığa sahip. Özge Uzun. Beyazıt Öztürk ve Meral Okay'ın konukları olacaklar.
Evet, nasıl yani başladı? Önce Güz Sancısı oyuncularını buraya alacağız. Türk yakın tarihine damga vurmuş olaylardan bir tanesi. Hem olayı biraz konuşacağız, hem filmi biraz konuşacağız. Nasıl işlediğini biraz konuşacağız. Kimler geliyor?
Murat Yıldırım,
Beren Saat.
Belçim Bilgin Erdoğan.
Evet, alkışlarla onları buraya alıyoruz. Efendim, hoş geldiniz.
6-7 Eylül olaylarını anlatan, yönetmenliğini Tomris Giritlioğlu'nun yaptığı, Yılmaz Karakoyunlu'nun aynı adlı eseri olan Güz Sancısı filminde Nemika rolüyle izleyeceğiz onu. Belçim Bilgin Erdoğan. Ve oyunculuk kariyerine amatör tiyatrolardan başlayıp kısa zamanda birçok televizyon dizilerinde rol alan, son olarak Asi dizisinden tanıdığımız bir oyuncu. Güz Sancısı filminde Behçet rolüyle sinema severlerle buluşmaya hazırlanan Murat Yıldırım. O ilk olarak Türkiye'nin Yıldızları isimli bir yarışmada yarışmacıyken fark edildi. Daha sonra Hatırla Sevgili, Aşkımızda Ölüm Var, Aşka Sürgün ve Aşk-ı Memnu dizilerinde rol aldı.
Sen etrafta hayat mı bıraktın? Elini attın,
Güz Sancısı filminin Elena'sı Beren Saat.
Evet, Murat Yıldırım'a, Belçim Erdoğan'a, Beren Saat'e hoş geldiniz diyelim.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederiz.
Filmin galası dün, ben önce bir şunu bir çözeyim de sonra benim kafamda karışıklık bir gitsin. Filmden önce hiç birbirinizle filmden önce daha önce aynı filmde oynayan, şimdi sen Asi'de oynuyorsun değil mi abi?
Evet.
Sen
Benle Beren daha önce Hatırla Sevgili'de birlikte oynadık.
Hatırla Sevgili'de birlikte oynadınız.
Hı hı.
Daha önce sen Beren'le oynadın mı?
Hayır, ben de oynamadım.
Oynamadım. Bu Belçim'le oynadın mı?
Yok.
Onunla oynadım.
Belki de oynamadım.
Peki tamam. Bu bir böyle kafalarda çok <laughs> karıştırıyorum abi. Herkes bir yerde onun için. Peki dün galası yapıldı filmin. Nasıl geçti gala? Nasıldı?
Hepimiz de bir gala yorgunluğu seziyorsunuzdur. Hem hasta olduk.
Evet.
Meral abla dedi zaten gala yorgunluğu hastalığı. Aynen öyle. Güzel geçti. Biz de ilk defa izledik.
Hı-hı.
Üçümüz de ilk defa izledik filmi.
Ne hissettiniz?
Ben çıktıktan sonra bir 15 dakika <laughs> konuşamadım. <laughs> Yapılan röportajlara sadece bakıyordum, onu izlettim. Ama çok güzel bir film olmuş, çok özel bir film olmuş her şeyden önce.
Filmi daha önce izlemiş miydiniz? Galadan önce.
Ben izlemedim, ilk
Hayır.
Ha, ilk defa galada izlediniz.
defa izledim galada.
Hepiniz öyle seyredin. Sen ne hissettin?
Karar ver. Ben de konuşamadım bir süre. Hatta çıkışta bana ilk sorulan sorularda direkt kendimi eleştirdim. Sonra bana telefonlar geldi. Nasıl bu kadar hani açık açık fikirlerini söylersin? <laughs> Kendimi şurada beğendim, burada beğenmedim diye. Yani kesinlikle amacına ulaşmış bir film olduğunu düşünüyorum. Çok çok emek verildi öncesinde ve senaryonun karşılığı filmde gerçekten senaryo birebir.
Neydi amacı? Filmin amacı?
Çünkü bazen öyle oluyor ya, senaryo başka bir şey vaat ediyor, film tam karşılığı olmuyor, karşılığını bulmuyor.
Evet.
Bence bizim filmde bulmuş, çıktığım zaman bu filmde olduğum için mutluluk duydum yani.
Yani pardon.
Aynı soruyu Beren'e de soracaktım da.
Evet, ben de sor.
Bende de böyle biraz paralize olma durumu vardı. Çıktıktan sonra parçası olmaktan mutluyum filmin. <laughs> Ben başka bir şey söyleyemedim. <laughs> Gidip bir kere daha izlemem lazım. Galada çok bir şey anlamadım.
Kendini seyrederken ne hissettin?
Çok büyük.